Bekle.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün yeni bir videoyla biz hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an bir konumuz var. Benim izlenmelerim çok az.
<laughs> Ha ha ha.
Sen kanka on iki abone olmuşsun, hayırlı olsun.
Sağ ol. Meslek sırrımız.
Aynen. Kanka patates buldum. O patatesi sakla, tamam mı?
Yok.
Of lan. Mouse sıkıştı.
Kılıç sende mi?
Ben de kanka al.
Ben biraz coşup geliyorum.
Ne?
Ben biraz coşup geliyorum. Şimdi eşyalara bak, bir şey koyacağım.
Koy, bekliyorum.
Koydum.
Koymadın.
Koydum. Kazma koydum bir tane.
Alkış. Kanka bizim tavuklar bilmiyor. Arkadaşlar bu arada yukarıda Huzin yazısı var. Bazen ne?
Senin gözün mü kullanıyor şu an? Gözün açık mı sende?
Huzini kapalı. Yani Huzin'in hackleri kapalı şu an. Sadece Huzini yazıyor.
Yani açık.
Yani aynen. İşte bazen çoğu zaman hackler çıktığı için böyle bir şey yaptık. Ya yaptım. Aslında Kaan'da da var ama işte o öyle girmiyor. Kanka ya böyle arkadaşlar diyoruz da kim izliyor lan bizi?
Ne bileyim. Benim bir iki üç kişi izliyor.
Ne?
Beni birkaç kişi izliyor ama bilmem sen.
Valla benim üç abonem var. iki tanesi gizli.
Aynen.
Bir tanesi oha ne güldüm la. İki tanesini bilmiyorum.
Üç abonenin ikisi zaten benim.
Ne?
Evet.
Nasıl?
Kaan sırrını itiraf etti. Türk Gamer Seri abonen.
Hayır. Ne?
Türk Gamer Seri bir de Ohane Güllü'yle. Ohane Güllü'yle benim.
Ne? O zaman bir tane gizli. Oh shit. Olsun. Üç tane de iyi.
Sana kim...
Benim gerçek dokuz abonem var.
Hayır on iki.
Hayır. Birkaç kişi, üçü benim.
Kendine mi abone oldun? Kanka benim bana yapacak bir şey yok lan.
Hayır ya. Diğer kanallarım ya.
Chestler, chestlerin üstünde geziniyorum sadece. Bana yapacak iş ver.
İyi. Git şey kır.
Hayır. Hayır hayır ben ne yapacağımı buldum. Ee, kemik tozları kemiklerle ay kemik tozlarıyla çiçek yapacağım.
Aa,
Kanka skin yakıyor bu arada.
tamam.
Bak bakayım. Yüzüme bak. O senin ağzın yok lan.
Abi benim skin şu an çıkıyor mu?
Aynen.
Ne güzel takım elbiseli.
Kanka ikinci pal kapağımız çıkmış. Hayır. Bal kabağı düştü. Ay oha. Allah diyen patates. Hadi. Bu çiçeklerle ben dekorasyon yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Bu benim üçüncü Skyblock serisi oldu lan.
Tamam.
Ne? Bu arada pixel art yakıyor değil mi kanka?
Ben bütün kemikleri şey yapayım mı?
Kanka yap ya, kurt olmayacağına göre başka ne işe yarayacak?
Skeleton. Yok.
Kanka ya yerlerden de çıkar. Büyük şeylerden var ya. Büyük çiçekler.
Ben koyuyorum, sen kır.
Tamam. F- Faca boktan bildirimler.
Bana geliyor. Ha,
Ay ne yapıyorum ben? Oha! Bir tane daha çıkmış lan bal kabağı.
çıkabilir.
Bok da çıkabilir.
Aynen.
Aa kırmızı güller çok güzel.
Ya yeter. Şu farma yapacağım biraz da.
Kanka sen ne yaparsan. Ay! Ben çiçek yapıyorum bayağı, onlarla süsleriz. Abi ya kemik tozlarından şey çıkmıyor. Ay! Mouse ayarları uçtu. Ee, leylak falan çıkmıyor değil mi kanka? Kemik tozundan.
Yok ya.
Hmm, bunu da koy. Üç tane balkamamız oldu lan. Oy, oy, yeah. Kanka başka ne serileri çekelim ya? Online oyunlar. Wolf Team dışı.
Sen Solar Survivor falan çekmiyor musun?
Ne?
Solar Survivor haritalar.
Doğru lan. O seri beni uçtu gitti. Aa, unuttum ben lan onu.
Ee, abim Joe hemen hatırlatır. Tatlısı. Neyse.
Bunları satacağız ha değil mi?
Yok ya şimdilik burada dursun bence. Patatesleri şeye koyuyorsun zaten biliyorum. Ben satıyorum bu çürük eti falan ya.
Sat. İşimize yaramıyor zaten. Ama istersen şey yapabiliriz.
Evet.
İksir standı alıp iksir yapabiliriz onlarla.
Tamam ben satıp alıyorum.
Tamam ama kanka bende dokuz yüz kırk bir lira var.
Ben de bin beş yüz seksen yedi.
Git onunla şey al kanka.
Ne?
Anladın sen. Ben ekmek yapıyorum kanka buğdaylarla.
Tamam.
Ekmekleri yeme ha.
Tamam.
Ben öleyim. Bekleyin.
Videoyu açık bıraktım acaba.
Allah'ım videoyu durduramadım. Telefon çaldı.
Çünkü dakikamış.
Kanka gidiyor bu arada.
Ne?
kırk saniye kaldı.
Video mu bitiyor?
Aynen.
Sen bitir.
Arkadaşlar biz, biz diğer partında devam ediyoruz. Ay öne geçti. Biz diğer partında devam ediyoruz.